Ne gülüyorsun lan? Çok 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 ses çok. Tamam, bu kadar yetecektir. Kupa kupa kasalım. Oo, barbar ordusu mu ya? Ne koysam ayrı dert, yemin ediyorum. Sen şimdiden diz. Bombacıyı şimdi ver zaten. Hadi öl. Prens vuracak çok korktum ya. Ananı. Ya of. Yine vurun. Oha ya. Adam her şeyi ağır almış zaten. Allah'tan o yandan şanslıyız. Prensi yetiştirecek ama sıkıntı yok. Şom ağzıma su. Yakaladım. Mega şövalye için girdiğim şeye bak ya. Şimdi random bir şey. Bombacı. E bunu gitti. Gidecek şimdi bir şey atacak. Gel de uğraş. Allah Allah. Şimdi Pekka yetişti. E 2x'e girdim. Ben seni zaten rahat tutarım.
Arkalı bunu bas, mega şövalye basacak. Klasik taktiktir ha ya. Al barbar ordusunu almak dünyanın en kolay şeyi. En kolay şey dedim, bizim adam ölecek. Aferin, sen mega şövalye odaklandın zaten. Kurtulduk. Adamı ilk de gelen adama bak ya. Aslında canlı yayını Clash Royale'de çıkarsam mı bu ne oğlum? Hayır. Diğer kuleyi de verdik. Ama 14 saniyede alır. Nefret ediyorum bu oyundan ya. Aga pay to win işte ya. Mobizen ses kesildi. Canlı yayını ismini değiştirsem acaba ya. Clash Royale yayını ben de izlemem.